Merhaba arkadaşlar, AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Fiziksel Büyüme ve Motor Gelişim 2024 vize özetine başlıyoruz. Konuları kolay anlaşılır ve akılda kalıcı bir şekilde ele alacağız. Haydi başlayalım. Işık tutulduğunda göz bebeğinin otomatik olarak büzülmesi refleksif hareketlere örnektir. Kwashiorkor, protein düzeyi çok düşük, dengesiz bir beslenme düzeni. Emekleme, çocukların yüzüstü pozisyonda döndükten sonra göğsünü kaldırarak zeminde gezinmek için kollarını kullanmaları. Beslenme, emme, arama, yakalama, kavrama gibi birinci refleks hareketlerinin işlevlerinden biridir. Motor gelişim. Motor gelişim sürecini incelemenin başlıca aracı hareket yeteneklerinin gelişmesinin izlenmesidir. Motor gelişim çevresel faktörlerden etkilenmektedir. Çocuklarda motor gelişim temel olarak hareketlere dayalı davranışlardaki değişim yoluyla belirlenir. Motor gelişim genellikle hem kaba motor becerileri hem de ince motor becerileri kapsamaktadır. Motor gelişimde belirleyici faktör kalıtımdır bilgisi yanlıştır. Çünkü motor gelişim aynı zamanda çevresel faktörlerden de etkilenmektedir. Genotip, anne ve babadan çocuğa kalıtım yoluyla geçen genetik yapı. Fiziksel gelişim aşamaları: erken çocukluk dönemi, bebeklik dönemi, okul dönemi, doğum öncesi dönem. Şematik dönem, fiziksel gelişim aşamalarından biri değildir. Moro refleksi. Bebek sırt üstü yatar pozisyonda iken kollardan tutarak baş birkaç santim yukarıya doğru kaldırılıp aniden dikkatlice bırakılırsa kollar önce dışa doğru açılıp sonra tekrar içe, vücuda doğru çekilir. İlkokul başlarında çocuklar ilginç buldukları konuda dikkatlerini 20 dakika sürdürebilirler. Çeviklik, vücudun yönünü ani ve doğru bir şekilde çevirebilme becerisi. Üst bacakta yer alan büyük kaslar tarafından üretilen hareketler. Atlama, koşma, zıplama, yürüme. Fırlatma, üst bacakta yer alan büyük kaslar tarafından üretilen hareketlerden biri değildir. Fırlatma, manipülasyon hareketlerine örnektir. Yeni doğan bebekler motor beceriler açısından oldukça aktiftir. Psikomotor terimi, yüksek beyin merkezlerinden, örneğin motor korteksinden gelen elektriksel bir dürtü tarafından başlatılan hareketleri ifade etmektedir. En önemli lokomotor beceriler: atlama, yürüme, emekleme, koşma. Oturma en önemli lokomotor beceriler arasında yer almaz. Oturma, lokomotor olmayan beceriler arasında yer alır. Bunu da mutlaka bilelim arkadaşlar. Kaba motor alanındaki becerilerin geliştirilmesini teşvik eden materyaller: Salıncak, denge çubuğu, kaydırak, üç tekerlekli bisiklet. Kalem, teşvik eden materyallerden biri değildir.
Doğum öncesi dönem, yaşam sürecindeki en hızlı gelişimin yaşandığı dönem. Çocukların tekmelemeden önce fırlatma becerilerini geliştirmeleri, gelişimin genellikle baştan ayağa doğru ilerlemesi yönüyle açıklanır. Bu da çok önemli arkadaşlar, bunu da unutmayalım. Tepki, dışarıdan ya da içeriden gelen uyarıcılara karşı organizmanın gösterdiği davranış. Fiziksel gelişimin ağırlık, boy, sözcük sayısındaki artış gibi sayısal olarak ifade edilen artışları gelişimin niceliksel yönüyle açıklanabilir. Annenin tütün maddesi kullanmasının doğum öncesi dönemde yol açabileceği riskli durumlar. Rahim içi büyüme geriliği, daha yüksek ölü doğum oranları, fetal hipoksi, düşük yapma olasılığının artması. Zatürre riskli durumlardan biri değildir. Zatürre doğum sonrası komplikasyonlara örnektir. Arkadaşlar, bugünkü ders özetimizin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Daha fazla içerik için takipte kalmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.